İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e hem de Kadınlar Günü'nün olduğu bir hafta içinde insanlık onuruna da kadın onuruna da yakışmayan saldırıların yapılmış olması siyasetin seviyesinin nasıl düştüğünün çok çarpıcı ve hazin bir göstergesiydi. Hepimizin bu tür, bu nezaketsizliklere, siyasetin seviyesini düşüren bu tutumlara karşı açık ve net, net bir tavır sergilememiz lazım. Ee, herkes şu anda yüz yirmi sekiz milyar doları e, tartışırken ve nerede olduğu konusunda spekülasyonlar yapırken Sayın Cumhurbaşkanı ilk kez e, eski Hazine Maliye Bakanı ve damadını savunma ihtiyacı hissetti. Ama ekonomik tablonun hem göstergelerdeki görüntüsü açıktır hem de esnaflarımızın, çiftçilerimizin, işçilerimizin çektiği çile açıktır. Eğer sadece damadım diyerek birinin yaptıklarını öne çıkarıyorsanız, işte tam da bizim temiz siyaset belgesindeki Sayın Babacan'a o sebeple teşekkür ederim, açıkladığımız toplantıya Deva Partisi temsilcisi de katıldı. Nepotizme ve akraba kayırmacılığına karşı takındığımız net tutumun aslında çok iyi bir göstergesi oluyor. Ben defalarca çağrıda bulundum. Aileleri çekin e, şeyden diye, e, devlet hayatından. Bakın şimdi size çarpıcı bir rakam vereceğim. Sayın Cumhurbaşkanı hem Enerji Bakanlığı söyledi, bakanlığı döneminde. Hem de yüz yirmi sekiz milyar dolar önce duruyor orada yerinde dedi. Sonra da eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz diyerek bir çelişkili tablo ortaya koydu. Bir efsane yaratmaya kalkmasınlar. Ha, yeni bir görev verecekse onun takdiri. Eğer bir bakanlığı batırmak veya başka bir kuruma da zarar vermek istiyorsa tabii kendi takdiri yapabilir. Ama biz de onun bu uygulamalarına karşı net tavrımızı sürdürürüz. Özetle ne enerjide öncü bir rolü vardır sürdürülen projelerin ötesinde, ekonomideki tablodaki rolü ise faciadır ve bir şekilde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynaklarını, rezervlerini ihtiyat akçesinde tüketen bütün bu tutumları da siyasi anlamda da hesap verme, sor, verme makamındadır, sorma makamında değil.
Yani yıllarca yanlış politikalar sonucunda bu ülkenin Merkez Bankası rezervlerini siz eritin. Hele hele Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra iki bin on sekiz Haziran'dan sonra Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir hızla yılların alın teri olan rezervleri çarçur edin. Ondan sonra bir akraba bakanı ortadan yok edip bir de Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirerek hiçbir şey yokmuş gibi yolunuza devam edin. Böyle bir şey yok. Çünkü Sayın Erdoğan o dönemde de işin başındaydı. Şu anda da işin başında. Eğer bir sıkıntı varsa bunu açıklaması gereken de kendisi. Biz şimdi soruyoruz. Şu anda en son rakamlar Merkez Bankası'nın net rezervi yirmi altı Şubat'ta yayınlanan en son, yirmi altı Şubat itibariyle yayınlanan en son rakam Merkez Bankalarının Bankası'nın yükümlülüklerini ve swap anlaşmaları karşısındaki yine yükümlülüklerini düştüğümüz zaman kırk dört milyar dolar en son açıklanan Merkez Bankası'nın eksi rezerv rakamı. Eksi rezerv ne demek? Sayın Erdoğan diyor ki benim cüzdanımda para var. Bak diyor doksan beş milyar dolar var diyor. Ama yüz otuz dokuz milyar dolarlık kredi kartı borcundan bahsetmiyor.
Bak diyor rezervim var diyor. Altın diyor, döviz diyor. Tamam iyi de o rezervinden tam kırk dört milyar dolar daha fazla o Merkez Bankası'nın piyasaya borcu var. Bundan hiç bahsetmiyor dikkat ederseniz. Ben merakla takip ediyorum, dinliyorum her açıklamasını. Acaba bugün açıklar mı? Bugün ama yok. O yok varsayılıyor. Yani yüz, yüz otuz dokuz milyar dolar kredi kartı borcu varken cebindeki doksan beş milyar doları açıp vatandaşa göstermek gerçeği yansıtmak değil. Öncelikle bunu e, vurgulamamız lazım ve ortaya koymamız lazım.
Yeri geldiğinde milli ve yerli diyeceksiniz. Yeri geldiğinde istiklal ve istikbal diyeceksiniz. Ve her gün yerlilikten, millilikten, istiklalden bahsedenler Uygur bölgesinde, sadece Uygurlara dönük de değil, Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız, bütün e, Türk kökenli Müslüman soydaşlarımıza, kardeşlerimize uluslararası alanda artık soykırım olarak tanımlanmış, Birleşmiş Milletler'in fiili soykırım diye tescil ettiği raporunda Kanada, Hollanda, e, Avrupa Parlamentosu, birçok parlamentonun açık kınadığı, her düzeyinde düzeyde e, kabul edilen bir e, e, insanlık suçuna karşı sessizler. Niye sessizler arkadaşlar? Niye sessizler? One minute diyen Erdoğan nerede? Şu an Doğu Türkistan'la ilgili yüzlerce one minute deme vaktidir. Neden? Çünkü biraz önce savunduğu, hani daha önce savunduğu Hazine Maliye Bakanı'nın o borçlarında bıraktığında yüz otuz üç milyar doların yükümlülüklerin içinde, şeylerinde, bütün o rezervler içinde, bütün o tabloda bir milyar, bugün de var bir milyar dolarlık bir Çin swap işlemi var. bir milyar dolara mı satacaksınız vicdanınızı? Ve buradan Sayın Akşener'e tekrar teşekkür ediyorum. Tweet ederek, atarak da teşekkür. Bu ikiyüzlülüğü ortaya koyan bir teşebbüsle İYİ Parti meclise gündeme tekrar getirdiği için teşekkür ederim. Tekrar tekrar da getirilmesi lazım. İnadına, madem Cumhurbaşkanı inadına demeyi seviyor, inadına her gün Uygurlarla ilgili bir soru önergesi verilmesi lazım. Bir girişimde bulunulması lazım. Ta ki bu ikiyüzlülük ortaya çıksın. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazıldığı, o Türkçenin saf konuşulduğu yerlerde bugün Türkçe yasak. Selam vermek yasak arkadaşlar. İki Uy- Uygur Türk'ü karşılaştığında Türkçe konuştuğunda terör şüphesi uyanıyor. Anlama, anlaşılmayan bir dil diyerek terör şüphesi uya- uygulanıyor. Ramazan yaklaşılıyor, oruç yasak. Ama Sayın Erdoğan'dan ses yok. Eğer bunun arkasında Kanal İstanbul projesine bir yatırım çekme ise mazlumların ahı üzerine refah gelmez. Mazlumların ahı üzerinde hiçbir şey yükselmez. Ama yok iki buçuk adamlık yönetim dediğim e, o buçuğun <laughs> son kısmını temsil eden küçük marjinal bir partinin ipoteği altındalarsa, yani geminin rotası onlardaysa bir daha istiklalden bahsetmesinler İstiklal Marşı'nın olduğu gün. İstiklal bütün dünya beşten büyük dendiğinde Onun içinde Çin de var. İstiklal Marşı mazlum milletlerin marşıdır. Gün sınav günüdür. Ve dün maalesef Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sınav kaybedilmiştir. Ben açık söylüyorum, sadece Erdoğan'a değil. Birçoğuyla beraber bulunduğum, şu anda AK Parti'de bulunan, bir kısmını tanıdığım M H P'de bulunan o milletvekillerine de seslenerek söylüyorum. Vicdanınız el verdi mi o önergeye hayır derken? Gidip oradan çıkıp bir mahfilde nasıl milliyetçilik taslayacaksınız? Nasıl mazlumlara sahip çıktı diyeceksiniz? Sorum çok açık. Artık Erdoğan'dan, Bahçeli'den ümidim yok. Çünkü o üçüncü ortaklarının şeyleri tamam. O ama buradan AK Partili ve M H P'li çoğunu da tanıdığım ve bu konuda hassas olduğunu, vicdanlarının yaralandığını bildiğim arkadaşlara buradan sesleniyorum. Nasıl hayır oyu için el kaldırdınız siz? Ve bunun hesabını millet önünde, tarih önünde nasıl vereceksiniz? Bunlar acı sorular ama sormamız gereken sorular. Şiddetle kınıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan istiklal ruhuna aykırı bir tutum olmuştur bu. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vicdanının ayağa kalkması gerektiği çağrısında bulunuyorum.
Çin'de yaşanan insan hakları ihlallerine karşı sessiz durması gerçekten akıl alır gibi bir şey değil. Bunu hem iktidarın ana ortağı hem de küçük ortağı açısından e, her gün her gün kendilerine sorulması gereken bir soru olarak gerçekten görüyoruz bunu. Ancak bu tabii üçüncü ortağın diğer ortaklar üzerinde nasıl bir etki alanı kurup da bu konuyu gündeme getirmelerini engellediği de büyük bir soru işareti. Bunda herhalde biraz incelenmesi, biraz irdelenmesi lazım. Ama zaten Sayın Perinçek dedi, geminin rotasını biz çiziyoruz dedi biliyorsunuz. Yani şu anda bu ülkenin vatandaşlarının iki bin on sekiz yılında oy verdiği bir iktidar partisi var. Onun bir küçük ortağı var. Bir de toplumsal karşılık açısından çok daha farklı noktada olan bir başka partinin genel başkanının rotayı biz çiziyoruz demesi var. Ve bu geminin o çizilen rotada ilerlemek zorunda oluşu var. Bu gerçekten bu milletin iradesinin, bu milletin tercihlerinin yönetime yansımadığını da bize önemli ölçüde e, gösteriyor ve e, mesele insansa, insan hakkıysa tavizsiz bir duruşun mutlaka ortaya açık bir şekilde konması gerekiyor. Gerçekten bir genel başkan olarak, bir kadın genel başkan olarak, diğer siyasi partilerin genel başkanları tarafından her türlü ahlak sınırını aşacak bir tarz, üslup ve içerikle hedeflenmesi, En azından bir aciziyetin ifadesidir.
Müsaade ederseniz son soruyla ilgili bir, so- bir soru kamuoyuna sormak ve hükümetten cevap e, almak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii buyurun. Tabii, buyurun.
E, zikretmeyi unuttum. E, bize gelen bazı gayri resmi bilgilere göre geçtiğimiz hafta içinde Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Çin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak bazı konularda hem protesto iletilmiş hem bazı sorular sorulmuş. Bu Türk basınına yansımadı bildiğim kadarıyla. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Türkiye bu kadar sessizken ve Doğu Türkistan'da olanlar konusuna Çin'in karşısına, Çin'in taleplerine boyun eğmişken, son olarak da mecliste bu hayır oyu verilmişken, Çin Dışişleri Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisini niçin çağırmıştır? Neyin hesabını sormuştur ve ne talep etmiştir? Bunu kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşmaları lazım. Aksi takdirde dış politikası ipotek altında olan bir ülke görüntüsü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmaz. Bu sorulara cevap bekliyoruz.